Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni görüntüler ve ikinci tanıtımından muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. Yeni bölümün ikinci tanıtımı yayınlandı. İşte sezon finali 28. bölüm ikinci tanıtımından muhteşem kareleri, olaylı sahnelerden yepyeni fragmanları getirmeye devam ediyorum. İşte sezon finalinde neler yaşanacak? Alya ve Cihan'ın öpüşme sahnesi gerçekleşecek. Havaalanında sarmaş dolaş görüntülenen ve kamera arkası görüntüleri de gelmeye devam eden oyunculardan muhteşem görüntüler geldi. İşte ikinci tanıtımının muhteşem fragmanı yayınlandı. Fragmandan sizler için yeni kareler getirmeye devam ediyorum. Olaylı sahnelerden gelen birbirinden yeni görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. İşte sezon finalinden de birbirinden yeni kareler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisinin sezon finali bölümünden yepyeni kareler, muhteşem görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.